Bir koşucu, hatta bir sporcu genellersek çok iyi beslenmeli, çok iyi dinlenmelidir. Peki nasıl beslenmeliyiz? Koşudan önce karbonhidrat, koşudan sonra karbonhidrat, protein. Bu konuda çok ciddi bir karmaşa var. Her şeyden önce ve işin en doğrusu koşudan önce de sonra da koşu sırasında da çok doğru beslenmemiz ve dengeli beslenmemiz gereğidir. Bir koşucunun, bir sporcunun karbonhidratları, proteinleri ve yağları mutlaka denge içinde almalı ve kaliteli karbonhidratlar, kaliteli proteinler ve kaliteli yağlar alması gerekmektedir. Eğer karbonhidrat almazsak vücudumuz enerji sağlamak için en başta kaslarımızı yakacak ve kaslarımızı yakıp küçülttüğü için de böylece bizim gücümüzü azaltacaktır. Yağları almazsak yağlar enerji kaynağımızdır ve hızımızı sağlayan, enerjiyi sağlayan en önemli faktördür. Protein ise gücümüzü veren, gücü sağlayan, güçlü koşmamızı sağlayan ana temel besin maddeleridir. Bunun üçünü de doğru almamız gerek. Hepinize çok iyi koşular dilerim.